Müsaade, Fox T V Gökhan Mısırlı. E, müsaadenizle gündem dışı iki tane sorum olacak size. E, birincisi eski Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan'ın kendi bakanlığından, şey, kendi şirketinden kendi bakanlığına dezenfektan sattığı iddiası vardı. Sonrasında görevden alındı. E, sessizliğini koruyor ama eski ortağı kendisi hakkında suç duyurusunda bulundu. Sebebi de piyasaya sürdükleri e, dezenfektanın bozuk çıkması. E, bu konuda şimdi iktidar da sessiz, eski bakan da sessiz. Bu sessizliği neye bağlıyorsunuz? Bir de burada aslında şöyle bir şey var. Bir bakan e, kendi şirketinden piyasaya bozuk ürün satıyor, bozuk mal satıyor. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
İki soru vardı. Bu birincisi mi?
Bu birincisi.
Yoksa iki soru iç içe mi oldu?
Yok, birincisi.
E, ikincisi de sorun, buyurun.
Tamam, onu da sorayım efendim. Ee, yine bir eski bakanla ilgili bugün yine e, bugünlerde gündemde e, Erdoğan Bayraktar on yedi yirmi beş Aralık'la ilgili birçok açıklamada bulundu. E, son açıklamasında sekiz yıldır boğazımda düğüm var. Ee, Yüce Divan'a gitmekten de korkmuyorum ifadesini kullandı. Aslında o dönemle ilgili e, anlatacaklarım var, konuşmak istiyorum diyor belki de. Ama harekete geçen bir savcı da olmadı. Yine iktidar kanalı da bu konuda da sessiz, bu konuda da bir açıklama yapmadı. Bu iki açıklamayı nasıl değerlendirirsiniz? Çok teşekkür ederim.
Evet. Aslında değerli arkadaşlar, bütün bu konuların özüne indiğimizde maalesef ülkemizle ilgili çok temel bir sorun alanını görüyoruz. Biliyorsunuz bugün Türkiye'de bir siyasi etik, siyasi ahlakla ilgili detaylı bir düzenleme yok. Bu alan boş bir alan. Biz bu işlerden sorumluyken, özellikle benim başbakan yardımcılığım döneminde gerçekten çok yoğun bir çalışma yaptık. Türkiye'nin şeffaflık, yolsuzlukla mücadele ve siyasi etik konularında, örneğin imar alanı başta olmak üzere, bu rant alanları, imar değişikliğiyle elde edilen rantlar başta olmak üzere pek çok konuda detaylı çalışmalar yaptık. Ben o dönem aynı zamanda Ekonomi Koordinasyon Kurulu'nun başkanı olarak ilgili bütün kesimleri çağırarak detaylı kanun tasarıları hazırladık. Çünkü biliyorduk ki bu konularda eğer Türkiye gereken adımları atmazsa bu ülke asla ama asla yüksek seviyeli, yüksek gelir düzeyli ülkeler grubuna giremez. Hatırlıyorsanız iki bin on ikide iki bin on üçte Türkiye'nin o on iki bin beş yüz dolarlık milli geliri yakaladığı dönemde benim sık sık bir vurgum vardı. Ne diyordum? Eğer hukuk ve eğitim konusunda gerekli adımları yapmaz, atmazsak bu ülke orta gelir tuzağına düşecek diyordum ve maalesef düştü. Şu anda Türkiye orta gelir tuzağının içinde. Ve yanlışları yapmaya devam ederse bakın tekrar belki onlarca yıl sonra düşük gelir ülke grubuna bile düşebilir bakın. Yanlışları yapmaya devam ederse.
Türkiye'de şu andaki mevcut düzenlemeler ortada. Ancak bir de özellikle bu siyasi etik, siyasi ahlak konusunda uluslararası düzenlemeler var. Ve Türkiye bütün bu düzenlemelerin tarafı. Birleşmiş Milletler'in Greco Sözleşmesi var bakın. Türkiye altmış altına imzayı. Avrupa Konseyi'nin bu konuda düzenlemeleri var. Türkiye tam üye. O E C D'nin çalışmaları var. Türkiye oraya tam üye. Avrupa Birliği'nin düzenlemeleri var. Türkiye üye olmasa da katılımcı bir ülke. Müzakere sürecinde olan bir ülke hukuken. Bütün buralarda, bütün bu ülkelerin ortak aldığı kararlar var. Bir devlet yönetimi nasıl şeffaf olur? Devlet yönetiminde hesap verebilirlik anlayışı nasıl uygulanır? Eğer seçilmişler için, seçilmişlerden bahsediyorsak buradaki etik ilkeler nedir? Atanmışlardan bahsediyorsak buradaki etik ilkeler nedir? Bunların tamamı uluslararası anlaşmalarda ve uluslararası örgütlerin ortak kararlarında var. Ama Türkiye'de bunlar uygulanmıyor arkadaşlar. Bir yandan gidiyoruz uluslararası anlaşmanın altına imza atıyoruz, bir yandan kendi içimizde bunları uygulamıyoruz. Sorunun özünde, temelinde bu var. Yani bu bahsettiğiniz bakanlarla ilgili konular nokta atış konular. Bunların tümüne çözüm üretmek gerekiyor. Çünkü bazen bakıyorsunuz hukuken yollar açık gibi görülüyor bazı konularda. Ama şöyle bir vicdanınıza soruyorsunuz, kalbinize soruyorsunuz, ya bu yanlış diyorsunuz. İşte o vicdanınıza, kalbinize sorduğunuz zaman bu yanlış dediğiniz konular neyse bunları yazılı hale getirmek lazım. Yazmaktan korkmamak lazım. Ve bunları yeni bir hukuk çerçevesi içinde mutlaka ele almak lazım. Bizim o dönemdeki bu konularla ilgili çabalarımızın hepsi ortada. Hepsi basın arşivlerinde. Hatta şu anda bizimle beraber olan gazeteci arkadaşlarımız eminim ki o dönemde bizim yaptığımız o çabaları izlediler, biliyorlar. Ne kadar büyük çaba ortaya koyduğumuzu. Fakat döndü dolaştı, biz bunları gerçekleştiremedik. Ve gerçekleşmesine engel olan kimdi? O günkü siyasi iradenin temsil edildiği en üstteki makamdı. Bizzat orası tarafından engellendi. Ama biz yılmayacağız. O günlerde yaptığımız ne kadar hazırlık varsa hepsi dosya dosya bekliyor. Uygulama zamanını bekliyor. Günü gelince biz bunların hepsini uygulamaya koyacağız. Korkmadan, çekinmeden ortaya koyacağız. Tabii o dönemde şöyle bir çelişki vardı. O dönemde öyle siyasi etik ilkelerini kurdu, koyduğumuz anda o günlerde yapılan pek çok işin etik olmadığı ortaya çıkacaktı.
Ha bizim ve çalışma ekibimiz bundan hiçbir korkusu yoktu. Ama belli, belli ki korkusu olanlar vardı. Ve korkusu olanlar bunu istemedi. E bunun adını koyarsak etik olan budur dersek bizim yaptıklarımızın etik olmadığını kabul etmiş olacağız. Bunu bir türlü aşamadılar. Ve bu sebeple de bize engel oldular. Ama kısmet olduğunda, fırsat elimize geçtiğinde, yönetim yetkisini vatandaşlarımız bize verdiğinde ilk uygulamaya geçeceğimiz konularda tam da bu bahsettiğiniz konu olacak. Çünkü hepsi hazır elimizde. Dosya dosya hepsi hazır.